Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyada gizli bir yer var ve Nimda galiba sonraki güncellemenin spoilerini verdi. Gelin önce bir dünyadaki gizli yere bakalım. Ha bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Ben araç yeri gitti sanırım, şuraya hastane geldi. Nimda arkadaşlar hastanede, onu biliyorsunuzdur zaten. Hastanede çok gizli bir konuşma var. Şimdi şuralarda bir yerdeydi gizli yer. Neredeydi ya? Heh. P K X D yazısının arkasına gidiyorsunuz galiba. Oradan oluyor. Bakayım. Yok. Bu, evet burada. P K X D'nin yazısının arkasına gidiyorsunuz. Sonra aşağı atlıyorsunuz. Allah ekber. Rakun var. Ondan sonra bak adminin zırhının parçası falan var. Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Hatice, ben sonraki güncelleme biliyorum. Ben sonraki güncellemeyi biliyorum galiba. Arkadaşlar sonraki güncelleme yüzde bir ihtimallik. Bak bir ihtimallik diyorum. Nimda'ya basıyoruz. Ben Doktor Nimda, dünyadaki bütün hastaları iyileştireceğim. İtfaiyeci, polis memuru, doktor. Herkesin bir ekibi var gibi görünüyor değil mi? Üç farklı ekip. Bu bana bir şey hatırlatıyor. Üç farklı ekip derken Volt, Lift ve Flame diyor. Çünkü üçü de bir takım. Ve bir dakika. Hemen o gizli yere gidiyorum. Bakın arkadaşlar, bu bilgiyi aklınızda tutun. Volt, Team ve Flame hepsi ayrı ayrı takımlar. Ay aşağı atladım yanlış. Ben hemen gidiyorum arkadaşlar oraya. Hı, şöyle motosiklet. Versem bir şey olmaz belki. Atla. Çok kötü korktum. Hatice, ben buldum sonraki güncellemenin ne olduğunu. Flame, Volt ve Lift takımından bahsediyor. Arkadaşlar bu arada ben çok güzel bir edit gördüm. Efsanevi. Ve arkadaşlar sıfır yer çekimi kupası var. Yani bize ipucu veriyorlar. Sıfır yer çekimi ile ilgili. Sıfır yer çekimi kupası var ve sıfır yer çekiminde admin de oynayacak galiba. Üstü açık ya. Ben bir ne neye çalışacağım? Hı.
Gel bili bili bili. Bulem. Arkadaşlar petim gelmiyor. Ben de blueberry çıkıyor. Vallahi da çıkmıyor. Şimdi mi ben? Vallahi seçmişim. Arkadaşlar petim falan bir çıkarıp. Arkadaşlar ben bir aşağı atlıyorum. Ha, tamam, blueberry geldi. Ben dev olma bug'ıyla oraya çıkacağım. Arkadaşlar orada li, bir dakika, admin de sıfır yer çekimi ile ilgili bir şey söylüyor. Yani ben sıfır yer çekiminde yoktum. Onu itiraf edeyim. Bütün sıfır yer çekiminde yoktum. Bakalım. Merhaba, ben P K P K işte ben admin ve bir, bir ihtimalciyim. Bir yangın ya da bir çocuğu beni ara. Yok, bu demiyor öyle bir şey. Bakalım sıfır diyor. Ben Sky ve bugün peluş almalıyım. Peluş dedim şey. Yok arkadaşlar, sadece Nimda spoiler veriyor. Nimda canım benim. Sen niye spoiler veriyorsun bize? Ay neyse. Merakınızı giderdiniz. Bir dakika. Ya tamam ya, sağ ol. <coughs> Artık yok. Yeee, aldım. Arkadaşlar buna daha hızlı gidelim.
Burada dur, ödevlerini açıyor orada. Bu şeyler, sofralar, sütler.
Hı hı.
Aşkım bu sütü kim böyle koyuyor? Niye hiç götürmüyorsun?